Herkese merhabalar. Soframıza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için yine nefis bir kurabiye tarifi hazırladık. Buram buram Türk kahvesi kokan, kahve çekirdekli kıtır kıtır kurabiye hazırladık. Kahve çekirdekli kurabiye tarifimizi hemen malzemeleriyle birlikte anlatmaya başlayalım. Öncelikle 150 gram eritilmiş margarinimizi kabımızın içerisine alıyoruz. İsterseniz oda sıcaklığında da bekletebilirsiniz. Her şekilde de nefis ve kıtır kıtır oluyor. Tamamıyla tercih sizlere kalmış. Margarinimizin üzerine bir çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Sıvı yağımızı da ekledikten sonra şöyle biraz yoğuruyoruz. Margarinimiz iyice yayılsın diye sıvı yağımızla birlikte iyice yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra üzerine diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Tüm malzemelerin oda sıcaklığında olması çok önemli. Bu şekilde kurabiyeniz daha kıtır kıtır ve daha nefis oluyor. Şimdi üzerine bir su bardağı pudra şekerimizi ekliyoruz. Pudra şekerimizi ekledikten sonra biraz daha yoğuruyoruz. Bu sayede elimizin ısısını kullanarak margarinin kurabiyelere eşit bir şekilde yayılmasını sağlamış oluyoruz. Pudra şekerinden sonra da diğer malzemelerimizi eklemeye devam ediyoruz. Şöyle 2 tatlı kaşığı Türk kahvemiz var. 3 yemek kaşığı kakaomuz var. 3 yemek kaşığı nişastamızı da yine karıştırma kabımızın içerisine alıyoruz ve malzemelerimizi karıştırdıktan sonra yoğuruyoruz. Malzemelerimizi yoğurduktan sonra üzerine bir su bardağı un ekleyelim. Ununuzu mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin. Unumuzu ekledikten sonra üzerine yarım paket kabartma tozu ekledik.
Kabartma tozundan sonra birazcık yoğuruyoruz ve tekrar unumuzu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş eklemeye devam ediyoruz. Benim 2,5 su bardağı kadar un oldu. Ancak dediğim gibi kontrollü bir şekilde ekleyin. Kullandığınız malzemeye göre değişiklik gösterebiliyor. Bazı un markaları katı olmak için biraz fazla eklemeniz gerekebiliyor. Hamurumuzu güzelce yoğurduk ve şimdi de şekillendirme aşamasına geldik. Önce avucumuzda hafif yuvarlatıyoruz ve birazcık şöyle bastırarak uzunlamasına bir şekil elde ediyoruz. Önce yuvarlatıyoruz, ardından uzunlamasına şekillendiriyoruz. Bu işlemi tüm hamurumuzda uyguluyoruz. Ne kadar güzel bir şekil olursa, ne kadar pürüzsüz olursa piştiğinde o kadar nefis bir şekle bürünüyor. Önce avucunuzda yuvarlatmanızı tavsiye ederim. Şimdi tepsimize yerleştirdik ve bir kürdan yardımıyla uzunlamasına bastırıyoruz. Kürdan yoksa bir çatal veya kaşığın ters tarafında kullanarak, sapında kullanarak yine böyle bir şekil verebilirsiniz. Kürdan bizim için daha pratik oldu. Kürdan kullanmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde şekillendirdikten sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişene kadar bekletiyoruz. Kurabiyelerimiz mis gibi buram buram Türk kahveli kahve çekirdekli kurabiyelerimiz fırınımızın ısısında soğudular. Mutlaka fırın ısısında soğutmanızı tavsiye ederim. Şimdi servise hazırlar. Tarifimizi beğendinizse kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.